Silgi kaleme demiş ki dostum nasılsın? Kalem sinirli bir şekilde cevap vermiş. Ben senin dostun falan değilim. Senden nefret ediyorum demiş. Silgi şaşkın ve hüzünlü bir şekilde neden benden nefret ediyorsun demiş. Kalem demiş ki çünkü sen yazdıklarımı siliyorsun. Silgi demiş ki ben sadece yanlış yazılan şeyleri siliyorum. Kalem cevaplamış bundan sana ne ki demiş. Silgi yanıtlamış çünkü bu benim görevim demiş. Kalem demiş bu yaptığın görev falan değil. Silgi demiş ki benim yaptığım iş senin yaptığın kadar faydalı. Kalem hayır sen hatalısın ve kendini beğenmişsin. Yazan kişi silen kişiden daima daha üstündür, daha hayırlıdır. Silgi ise şöyle cevap vermiş. Yanlış yazılanı silmek doğru yazılan kadar değerlidir. Kalem hüzünlü bir şekilde demiş ki senin günden güne küçüldüğünü görüyorum. Silgi şöyle cevap vermiş. Her bir hatayı düzelttiğimde kendimden bir şeylerden feda ediyorum. Kalem ben de günden güne kısaldığımı hissediyorum. Silgi kalemi teselli ederek demiş ki kendimizden bir şeyleri feda etmeden başkalarına faydalı olmamız mümkün değil demiş. Daha sonra silgi kaleme duygusal bir şekilde bakarak hala benden nefret ediyor musun diye sormuş. Kalem de bu sefer gülümseyerek ortak noktamız olan fedakarlık bizi bir araya getirmişken senden nasıl nefret edebilirim ki demiş. O yüzden şu nasihatı veriyoruz. Eğer başkalarının mutluluğunu yazabilecek bir kalem olamıyorsan bari hiç değilse hüzünlerini silebilecek bir silgi ol. Ve kalplerine daima umut aşıla dostlarının. De ki üzülmeyin, yarınlar bugünlerden çok daha güzel olacak.